Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Merhaba, ben Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Eğitim Programı danışmanlarından Begüm. Bugün size çeşitlilik yönetimiyle birebir ilgili olan kapsayıcılık konusundan bahsedeceğim. Kurum içinde çeşitliliği yönetmek, insanların potansiyellerini gerçekleştirmelerinin önünü açarken, iş doyumu sağlamakta ve çalışan bağlılığını arttırmaktadır. Çeşitliliği yönetmek için her şeyden önce yöneticinin tarafsız olması, bireylerin farklılıklarına saygı duyması ve farklı gruplar arasında dengeyi sağlayabilmesi gerekir. Çeşitliliğin gerçekten faydalı ve yönetilebilir olması için kurum kültürü içine sindirilmesi önemlidir. İşte burada karşımıza kapsayıcılık kavramı çıkmaktadır. Kapsayıcılık kısaca tüm bireylerin farklılıklarının kabul edilmesini ve eşit şekilde muamele görmesini ifade eder. Başka bir deyişle bireyi özgünlüğüyle kabul etmektir. Bu söylem çalışanların kuruma olan bağlılığını ve verimi arttırmanın yanı sıra kurumun adaylar tarafından tercih edilebilirliğini de arttırmaktadır. Farklılıkların onurlandırıldığı ve gizlenmek yerine görünür kılındığı kapsayıcı bir iş ortamı, günümüz küresel iş gücü piyasalarında iş görenler için giderek daha cazip hale gelmektedir. Biliyoruz ki yalnız farklılıklarla fark yaratılabilir. Katılımınız için teşekkürler.